Efendim herkese merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem günü, dolayısıyla haftanın ilk videosunda daha güzel bir şekilde, daha mutlu bir şekilde karşınıza gelmek isterdim ama maalesef şartlar buna çok da el vermedi değerli yatırımcılar. Çünkü gerçekten de anlam veremediğim açıklamalar var. Bu açıklamaların en önemlisi ki tabii ki aslına bakarsanız tek bir açıklamadan bahsediyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'in bugün yapmış olduğu açıklamalar tabii ki çok şeyden bahsetti. Gri listeden bahsetti, enflasyondan bahsetti, asgari ücretin reel bazda çok yüksek olduğunu dile getirdi. Ama tabii ki bunların hepsi bizi ilgilendiriyor ama en çok ilgilendiren, yani borsa yatırımcısını en fazla ilgilendiren unsur şüphesiz kazanca vergi uygulanabileceğini beyan etmesiydi. Hatta uygulanabilir falan da demedi. Bu konuda çalışmalarımız var dedi. Yakın bir gelecekte olmayabilir ama bir sonraki vergi paketinde kazançtan da vergi alınacağına dair çalışma yaptıklarını duyurdu Sayın Bakan. Evet, gerçekten de böyle bir unsur söz konusu. Gelmiş olduğumuz noktada gerçekten anlam veremediğim bir unsur. Çünkü bakın neden anlam veremediğimi şöyle anlatayım. Evet, gelir vergisi yok mu? Tabii ki var. Gelirden devlete vergi veriyor musunuz? Tabii ki veriyorsunuz. Verebilir misiniz? Yani ne demek kardeşim, işte borsa kazancından nasıl siz benim kazancımdan vergi alır mısınız diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Ayrı mesele. Yani tamamen sermaye piyasalarının güçlenmesi için, sermaye piyasalarının tabana yayılması, gelişmesi için vergi alınmıyordu. Ha, vergi almak istiyoruz da alınabilir. Orası apayrı bir konu. Ben orasında değilim ama bakın. Şimdi daha işlem vergisinin tantanası yeni bitmiş. Aslına bakarsanız bu muhabbet ilk önce kazanç vergisiyle başladı. Kazanç vergisi telaffuz edilince, yani borsadan kazandığınız paradan devlet vergi kesecek mantığıyla işe giriş yapıldı aslına bakarsanız. Ondan sonra işlem vergisine dönüştürüldü. İşlem vergisinde de tantana çok yüksek çıkınca işte borsalar, borsacılar, aracı kurumlar ciddi anlamda konuşmaya başlayınca, yüksek sesle itiraz etmeye başlayınca ya çok cüzi bir rakam belirliyoruz. 10 binde 1, 10 binde 2 canım canınızı yakmaz tarzında söylemlerde bulunuldu. Ama trade eden için 10 binde 1, 10 binde 2 bile çok yüksek rakamlar. Şimdi bu bile bilinmiyor değerli yatırımcılar. Yani 10 binde 1'in 10 binde 2'nin ne demek olduğu, aracı kurumların komisyonun ne demek olduğu bile açık söyleyeyim bilinmiyor. Sonra gitti geldi gitti geldi. Ne oldu? Ertelendi dendi. Rafa kaldırıldı. Yani ertelendi. Tamam güzel ertelendi. Oh tamam okey vergi yok. Şimdi bugün fol yok, yumurta yok. İşlem vergisi yeni ertelenmiş. Kazançla alakalı vergi alınmayacağı daha bir, bir buçuk ay önce söylenmiş. Daha yeni işlem vergisine çevirmişsiniz. İşlem vergisinin ertelendiğini daha bir ay önce söylemişsiniz. Bir ay bile değil, belki 2 hafta, belki 3 hafta önce. Ondan sonra Kazanç vergisinden bahsediyorsunuz. Peki bu vergi ne zaman gelecek? Bir sonraki paket, bir sonraki paket ne zaman gelecek? O da belli değil. Bakın miktar belli değil. Zamanlama belli değil. Süresi belli değil. Kazançla alakalı, borsadan elde ettiğiniz kazanca vergi uygulama politikasıyla alakalı hiçbir şey belli değil. Hiçbir şey belli değil ama. Hiçbir şey. Hatta izledik ya bu nereden çıktı dedi herkes. Döndük dolaştık. Kazançtan vergi alınma çabaları söz konusu. Bu tarz çalışmalar var bir sonraki vergi paketinde. Ya o önce bir işlem vergisini çıkartalım o zaman. O zaman neden işlem vergisi çıkartılmadı? Niye rafa kaldırıldı? O zaman işlem vergisini çıkartalım. Şimdi bakın diyorum ya, zamanlaması belli değil. Süresi belli değil. Ne kadar oran alınacak belli değil. Ne zaman başlayacak belli. Hiçbir şey belli değil. Tık. Sayın Bakan bir açıklama. Borsa İstanbul neredeyse %4'lere yakın düşüş hareketi içerisinde. Şimdi şunu size net bir şekilde söyleyeyim. Bu vergiden bahsediliyorsa, ki bahsedildi, o zaman bu verginin çıkması zorunlu, tamam mı? Bu vergiyi çıkartmak zorundasınız. Kazançtan vergi almak zorundasınız. Neden? Neden? Eğer ki kazançtan vergi alınmaz, kazançtan ve bu oldu. Bu oldu. İşlem vergisi dendi. 11.000 seviyelerinden 9.900'lere kadar düşüş. Ardından yükseliş. Niye yükseldi? Vergi ertelendi dendi. Şimdi kazanç vergisi ortaya atıldı. Borsacılardan, borsada işlem yapanlardan, yatırım yapanlardan kazançlarından, yatırım yapanların kazançlarından artık vergi almak zorundasınız. Eğer vergi almazsanız, eğer vergi almıyoruz, biz bunu da iptal ettik, bunu da erteliyoruz denirse o zaman burada işlerin boyutu, değerli yatırımcılar, net bir şekilde söyleyeyim, değişir. Neden değişir? Nasıl değişir? Gelecek eleştirilerin ne demek olduğunu varın siz hayal edin, varın siz söyleyin. Ben vergi almak istiyorum. Bu konuda çalışmalarımız var. Yok, erteledik işlem vergisi. Şimdi kazançtan vergi alacağız. Bir sonraki şeyde gelecek. Erteledik. Erteledik, olmaz artık bu saatten sonra. Eğer ertelenmez ve bu vergi gelirse ve herhangi bir şekilde bütün itirazlara, bütün baskılara boyun eğilmez ve kazanç vergisi gelirse, bakın bunu net bir şekilde söylüyorum, ben destekliyorum. Diyeceğim ki helal olsun. Bakın helal olsun. Sonuçta böyle bir hamle vardı. Bunu bize baştan bir ay önce, 2 ay önce söylediler. Bir milim de geri adım atılmadı ve artık Borsa İstanbul'da para kazanan herkesten kazancı işte belirlenen oran kadar. Şu an oran bilmiyoruz. Yani hiçbir şey bilmiyoruz ki yani bir anda ortaya atılan bir cümle yani. Piyasa darmadağın oldu.
Belirlenen oran kadar vergi alırsa diyeceğim ki helal olsun. Tamam, alındı. Sonuçta benden de alınıyor, ondan da alınıyor, şundan da alınıyor. Herkesten alınıyor. Yabancıdan da alacaksın, Türk'ten de alacaksın. Herkesten alacaksın. Tamam, okey. Sıkıntı yok. Ben 10 lira kazanıyorum. %1'ini alsam 1 lira. Adam 1 milyon kazanıyor. %1'ini alsam farklı. Şimdi ama ertelenirse bir daha bu söylem ortaya atıldıktan sonra yok biz gene vazgeçtik yine erteliyorum denirse o zaman eleştirilerin önü, arkası, sağı, solu kesilmez. Yani gerçekten pazartesi gününe giriş yapmışız. Borsa İstanbul'da yukarı hareketlenme var. Teknik olarak analiz ediyoruz. Temel dinamikleri analiz ediyoruz. Borsa İstanbul'daki özellikle de küçük yatırımcının güçlenmesi için teknik olarak, temel analiz olarak, yani finansal piyasalarda ne var ne yok bütün bilgi birikimimizi 5 kuruş gözetmeksizin bu ekranlarda olsun, televizyon ekranlarında olsun, affedersiniz bir tarafımızı yırtarak anlatıyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz ama kimsenin aklında olmayan, ne zaman açıklama olur, ne zaman olmaz, ne zaman süresi, ne zaman zamanı belli değil. Kaç oran konuşuluyor, hiçbir şekilde kamuoyu yoklaması yapılmadan tek bir cümle ile Borsa İstanbul bakın şu halde. Bakın şimdi göstereceğim. Borsa İstanbul bu halde değerli yatırımcılar. Borsa İstanbul şu halde bakın. Endekslere bakıyorsunuz, bankacılık %4. Bu arada bankacılığın geri döndüğü seviye de çok güzel. Ya şöyle güzel. Ya şurada bir ikili tepe çalıştırılıyor falan filan. Yani. İşte aşağıya bakıyorsunuz, işte ortalamalar var. Buradan trend geçiyor. Trend 12.600 falan. Ha, buradan şimdi trilyon tane teknik çıkar, ayrı mesele. Ama dönüş yeri güzel yani. Şimdi ikili tepe yapıyor falan. Hani teknik işte. Diğer taraftan bakıyorsunuz. Elektrik %4.6, madencilik %5.5'a ulaşmış. Ulaştırma 4.34. İlginç bir şekilde Türk Hava Yolları falan devre kesiyor. Böyle devre kesmeyen endeks kağıt sayısı oldukça az. Yani işte 10.297'ye kadar geri çekildik. Yükselen kanal formasyonu içerisinde olduğumuz sürece aslına bakarsanız endeks bazında, altını çiziyorum, BIST 100 endeksi bazında güvenli bölgede kalmaya devam ediyoruz. Bir daha söylüyorum. Ya ne güvenlisi kardeşim, sen ne saçmalıyorsun demeyin. Endeks bazında o bakımdan bakın üstüne vuruyorum çünkü diğer hisseleri gördük yani devre kesmeyen hisse yok neredeyse. Ama şunu net bir şekilde ifade etmek istiyorum değerli yatırımcılar. Yani 10.170, 10.200 bu bölge gerçekten çok önemli, çok kritik oldu. Neden? Çünkü bakın 55 günlük üstel hareketli ortalama 10.169 ve yükselen kanal formasyonu üst bandında 10.176. Dolayısıyla ben diyorum ki 10.170, 10.200 yani şu bölgeye bakın yaklaştırıyorum, şurası bir hayli kritik bir teknik destek seviyesi. Çok keskin bir düşüş hareketi yaşandı ve bu düşüş hareketinin devamı durumunda bakın yükseliş hareketi buradan başlamıştı. Artık burada yapılacak şey oldukça basit. Yani teknik söylüyoruz da yani bir tane açıklamaya teknik patates oluyor. Yani gerçekten enteresan işler ya.
10.170 bakın burada da çıktı. Yani gerçekten kritik ya. 10.170 desteği kritik. Kırarsa kısa vadede yani 9800'ler konuşuruz ama ben 9600'lere kadar, yani bu kadar kritik bir yükselen kanalın aşağı doğru kırıldığı bir senaryoda şu bölgeye kadar, yani 9600'lere kadar baskının ve satış baskısının sürme ihtimalini kuvvetli görürüm. O bakımdan dolayı 10.170 seviyesini yakından takip edin. Bir şey daha bakacağım. Merak ettim. Şöyle neresiydi ya? Her zaman da karıştırıyorum burayı. Şimdi. Evet, burası. İşlem hacimlerine bakalım kim satıyor. Mesela şöyle baktığımda tabii yani kim satacak? Ya şuraya baktığınız zaman Bank of America'nın 2.7 milyar TL'lik satışı var. Görüyor musunuz? En yüksek. Arkasından Info geliyor mesela. Diğer ziraata bakıyorsunuz 1 milyon TL'ye yaklaşmış yani satışlar. Zaten bakın burada görüyorsunuz net satıcılar. BOFA her zamanki gibi başı çekiyor ama Info'nun da yani 1 milyar TL'yi aşması da dikkat çekici. Yani yabancı, yerli yani sürekli satıyorlar. Görüldüğünüz gibi alanları görüyor musunuz burada? Yani alanlara da çok net bir dağılım yok. Genelde hani küçük yatırımcı olarak geçer burası. Diğer tarafı 2.3 milyar TL'lik alım var. Yani dikkatli olmakta fayda var. Yani çok gerekli görmediğim bir açıklama. Ya dediğim gibi değerli yatırımcılar, gerekli görmememdeki kasıt şu. Ya konuşulmuyor, anladınız mı? Ya Ankara kulislerinden bomba haber. Kazanca vergi geliyor. Allah Allah, neymiş bu? Dur bakayım bir saniye. Dur bakalım, işte bakan konuşacak, Cumhurbaşkanı mı söyleyecek? Bakan mı konuşacak? Orman Bakanı mı söyleyecek? Sağlık Bakanı mı bu konu hakkında bilgi verecek? Yani birisinden bilgi beklesek, birisinden bu tarz net açıklamalar bekliyor olsak diyeceğim ki ya zaten konuşuluyordu. Malumun ilanı oldu. Ya daha Bismillahirrahmanirrahim bir ay önce, daha bir ay olmadı ya işlem vergisi erteleneli. O bir de yani çok çok cüzi denen işlem vergisi ertelendi, yani o bile çıkartılamadı. O zaman önce onu çıkar. Önce işlem vergisi çıksın. Desinler ki ya biz 10 binde bir konuşmuştuk. Kardeşim biz söyledik, ona göre önleminizi alsaydınız. İşlem vergisi çıktıktan sonra da Sayın Bakan çıkıp deseydi ki biz işlem vergisini çıkarttık. Bir ay sonra, bir hafta sonra yeni bir vergi paketi geldiğinde, meclis tatilden döndüğünde, açıldığında her neyse biz kazançlardan da vergi almayı düşünüyoruz. Kazançlardan vergi alınmayacak diye trilyon defa yalanlandı piyasayı rahatlatmak için. Şimdi pazartesi günü geldik, ekranlara oturduk, işimizin gücümüzün başındayız. Pazartesi gününün endeksin açıldığının ilk dakikalarında, ilk saatlerinde kazançlardan vergi alacağız. Bu yönde çalışmalarımız var. Bir sonraki vergi paketine bu da girecek denmesindeki maksatı ve amacı ben gerçekten anlamıyorum ama bir kez daha söylüyorum. En başında söyledim. Bir kez daha söylüyorum. Kazanç vergisi artık gelmek zorunda. Gelmezse işlem vergisinde konuşulan unsurun 10 milyon katı daha, hani gelmedi ya ertelendi. 11.000 9.900 lira düştü, oradan yükseldi. Onun 10 milyon katı, çünkü kazanç vergisi bambaşka bir konu. Kazanç vergisi gelmezse işlem vergisinin ertelenmesinden sonraki o spekülatif yorumlamaların 10 milyon katı O zaman olur. Kazanç vergisi madem düşünülüyor, madem getirilmek isteniyor gündemde, öyle haber basınlarına işte Sayın Cumhurbaşkanı veto etti, Sayın Cumhurbaşkanı istenmiyor falan diye de yazılmasın. Çünkü yani bunların yazılmasındaki maksat da hani malum biliniyor. Yani bir hani biz bu şeyi ortaya attık, ciddi talep geldi, bir geri dönelim deyip de Sayın Cumhurbaşkanı'nın ismini de hani kullanmasınlar. İsteyen belli, istemeyen belli. Dolayısıyla Borsa İstanbul'u gördünüz. Tepkimizi de koyduk. Yani bir kez daha söylüyorum. Benim tepkim vergi niye geliyor değil. Yani hiçbir şey yokken bir anda kazanç vergisi, yani daha bir ay önce yalanlanan şeyi bugün getiriliyor. Yarın öbür gün bu getirilmezse o zaman tekrar konuşuruz deyip videoyu burada sonlandıralım. Kanalıma abone olmayı, YouTube videolarını beğenmeyi ve videoların altına yorum yapmayı unutmayınız. Borsa İstanbul'da da 10.170 desteğini de yine yakından takip etmeyi unutmayınız değerli yatırımcılar. Seviliyorsunuz. Kalın sağlıcakla.